Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar böyle çarşımızın içini göstereceğiz arkadaşlar. Burada biraz hızlı geçiyoruz, kusura bakmayın. Şöyle göstereyim şu şekilde.
Anne.
Heh.
Anne bak. Baksana. Sen evde başladın ya.
Bu ayrı olan. Burası kapanmış neyse.
Önü gösterelim.
Burada TikTok'un bayisi var. Kuyumcumuz var burada yine kuyumcu. Çok soran oluyordu Ceyhan'ımızı tanıtır mısınız diye. Onlar için şöyle biraz gezelim dedik, biraz da çekelim dedik.
Efendim ben de. Abi gidelim de cam açık kalmış. Buradan hareketler.
Böyle karşıda gümüşçü var. Karşıda İstikbal bayisi var. Sokaklarımız böyle. Önceden çok çekiniyordum arkadaşlar. Hani dışarıda video çekerken milletin hepsi bana bakıyor diye. Gümüşçü böyle.
Ben de dur dur anne ya. Millet
Baksın ya Allah Allah. Kızım biraz ileriye kadar şey yapak da.
Sen burada dur, ileride geri başlatırsın. Aynı şeyler zaten.
Yunus.
Burası da giyim yeri arkadaşlar. Şöyle. Naci giyim buradan. Buranın kıyafetleri çok güzel.
Yan çekme, yan çek. Düz yap. Bana kapat, ben de başlatayım. Benim gücüm az olmaz.
Sen orada şey yaparsın oğlum.
Of.
Neyim arttı? Benim çocuklar önde yürüyorlar. Burada tatlıcı var.
Ne abi?
Arkadaşlar burası büyük bir mağaza. Böyle her türlü şeyler var içinde. Züccaciye, böyle elektronik eşyalar. Karşıda ocaklar falan var. Şöyle. Tost makineleri, ütü. Burada meyve sıkacağı makineleri, çay makinesi.
Şöyle. Burada vantilatörler var. Şöyle kaşık, çatal. Burası tam çarşının ortasında. Çaydanlıklar var burada. Yine ketleler var. Burada saç var. Saç kavurma yapmak için. Şöyle. Boyum biraz kısa olduğu için. Tencereler büyük büyük.
Kolay gelsin. Çalışıyor musun? Ha, bakın da girişte. Yok. Ben çalışan zannettim. Şu kutulardan lazım bana. Bunu oraya koymak için böyle şeffaf. Diğer tarafa geçin. Kozmetik tarafına artık yardımcı olacaktır. Hediye kutuları.
Hmm.
Şuradaki şey sadece söylüyorum.
Şöyle gezelim içini biraz.
Ben telefonda
Şunu alsana kızım. Şurada yukarıya giden merdiven var. Yine şöyle.
Inter çelik tencereler. Burası büyük bir mağaza arkadaşlar. İçinde her türlü züccaciye ürünleri, ne bileyim okul kırtasiye ürünleri, her şey. Aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Ceyhan'da oturanlar için de söylemiş olayım. Önceden hep böyle çekiniyordum. Hani dışarıda işte video çekersem nasıl olur? Sanki videoyu çekerken böyle telefon elinde karşıya direkt tutuyorsun. Bir mahsuru olur mu diye çekiniyordum ama insan yaptıkça alışıyor demek ki ne. Biraz daha inşallah ileriki günlerde daha güzel bir videomuz olacak. Şöyle tabaklar burada. Bardaklar burada. Şurada kendimi göstereyim. <laughs> Şurada yine tavalarımız.
İki kat daha oraya kadar.
Orada ne var?
Vallahi orada şey var anne.
Ne var?
Paten, terlik, öyle şeyler işte bir sürü şey var.
Ha.
Ben de paten aldım.
Ne kadarmış patenler?
Vallahi 99 falan bir şeyler.
Evet. Burada da kavanozlar var arkadaşlar.
Ama o
Küçük, büyük, baharatlıklar yani. Şöyle göstereyim sizlere. Burada bardaklar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Büyük bardaklar. Kuplu. Borcamlar, tencereler. İstediğiniz ne ararsanız büyük AVM diyebiliriz yani. Cereler var burada. Şöyle. Güveç tencereleri var. Toprak kazan yani. En sevdiğim pasta tabağı arkadaşlar. Gerçekten bunlar çok güzel.
Ceyhan'da oturup da hani bilmeyenler için böyle bir çekim yapmak istedim. Burada da böyle istediğiniz gibi kalpli falan böyle şeyler var. Kaseler, kahvaltılık ürünleri.
Anne orada mı teyze?
Ama benim burada bakmam lazım buraları benim.
Çantaya Kendime. Kendime takacağım.
Burası kırtasiye bölümü arkadaşlar. Şöyle.
Okul çantanız var mı çocuklar için? Aa, haberin olsun. İlkokul 2. Ama bir şey çekecek olacak.
Burayı da şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Geçen biri bana yazmıştı. Abla çırpıcını falan işte kaşıklarını falan nereden alıyorsun diye. Bakın buralarda böyle şeyler ama Ceyhan'da oturuyorlar mı oturmuyorlar mı? O yazanları bilmiyorum. Çırpıcı böyle her şey var yani mutfak eşyalar. Dediğim gibi burası büyük bir mağaza. Mutfak ürününden yani züccaciye ürününden her türlü kırtasiye falan iç çamaşırı falan her şey var.
Bak gel gel sana ne aldım göstereceğim.
Burada terlikler. Abdullah. Gelin hadi. Şöyle dışa doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş çıkalım.
Oradan değil de gitsin sen de her şey bana.
Yok kızım dur.
1 lira değil mi?
Verdim ben. Dur. Bir şey soracaktım. Çocuk beyaz şu maske çocuk maske mi? Çocuklara göre var mı? Yok, stok yok ablam. Ne kadar?
Bekleyin beni, ben müşterim var.
Dur, annesini arayacağım.
Çocuk 50'li 25 lira.
50 25 lira.
Mavi renk.
8 yaş yani olur.
Beyaz olacak.
Beyaz. He.
Beyaz değil, mavi.
Okul maskesi. He,
Dur bir dakika oğlum, şurayı da çekeyim de. Düzgün oğlum.
Aramama gerek yok o zaman.
Benim de bilginiz olsun.
Mağazanın ismi Fix. Burada gördüğünüz gibi Ceyhan'da oturanlar için, gelip almak isteyenler için videoyu böyle size gösterdim arkadaşlar. Bugünlük burada videomuzun sonuna geldik. Yapmak ve almak isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.